Son yıllarda özellikle gençler kendini yaşından daha büyük hissediyor. Kimi ekonomik problemler sebebiyle, kimi ise gelecek kaygısından dolayı yıprandığını söylüyor. Gençler bu zorluklarla mücadele ederken orta yaşlılar da hayallerini gerçekleştiremediklerinden dert yanıyor.
Kendimi zaman zaman yaşlı hissediyorum. Koşullar ağır geliyor hepimize. Yani bir koşturmadır gidiyoruz hepimiz. Bir yaşam mücadelesi var hepimizde.
40-50 yaşımda hissediyorum. Ya çoğu genç daha yaşlı hissediyor kendini. Sosyal hayatın biraz durgun akması olabilir ekonomiden dolayı tabii.
Artan yaşam maliyetleri, iş güvencesizliği, ailevi sorumluluklar derken ekonomik ve sosyal baskılar bireylerde yıpranmışlığa neden oluyor. İşte bu yıpranmışlık nedeniyle bireyler çoğu zaman olduklarından daha yaşlı hissediyor. Kaç yaşındasınız?
18 yaşındayım.
Bazen kendinizi daha olgun hissettiğiniz olmuyor mu?
Evet, oluyor. Üstüme binen sorumluluklardan dolayı.
Geleceklerine kaygıyla bakıyorlar. Yoruldular, daha yaşlı hissedebilirler.
Hayat pahalılığı, kariyer bunalımı, gelecek kaygısı. Günümüzde birçok genç fiziksel ve ruhsal olarak kendini olduğundan yaşlı hissediyor.
Gençler kendilerini yaşlı hissediyorlar maalesef. Yıpranmışlık var.
Bu durum özellikle yüksek stres, yoğun iş yükü ve sürekli karar verme gerekliliği gibi faktörler nedeniyle oluşuyor. 2020 yılında yapılan bir araştırmaya göre bireyler stresli ve yoğun bir yaşam tarzına sahip olduklarında zamanın daha hızlı geçtiğini hissediyor ve bu da yaşlanma hissini artırıyor.
Kafaya takıyor akşam yattığında, uyuyamıyor o yüzden yani. Kim bilir neler takıyor, neler hayal ediyor. Onun da gerçekleşebileceğini düşünmediği için sıkıntı yaşıyor.
Bir 35 hissediyorum.
Peki nedeni nedir?
Yani gelecek kaygısı olabilir.
Hayallerimizi gerçekleştiremiyoruz.
Bir de madalyonun öteki yüzü var. Orta yaş ve üzerindekiler de gençliklerinde yapamadıklarından dert yanıyor.
Çoğu kişi hayallerini gerçekleştiremiyor. Peki bireylerin geçmişe dönüp baktığında yaşamak isteyip de yaşayamadığı, yapmak isteyip de yapamadığı neler var?
Ben gençliğimi çok güzel yaşadım. Devlet tiyatrosunda oynadım, mankenlik yaptım, Futbol Federasyonu'ndan emekli oldum, hep gezdim.
Geçmişte kendi açımdan yaptım. Herhangi bir şeyim yok, ukdem yok içimde.
İçimde kalan hiçbir şey yok ama dünyayı gezmeyi çok isterim. Çocuklarımın mürüvvetini görmeyi çok isterim.
Yaşayamadığım şeyler var tabii. Yani arzu ettiğim, gezmeyi çok severim, gezmek isterim.
Sokakta daha çok oynamayı isterdik. Daha fazla dışarıda vakit geçirmek, eğlenmek isterdik.